Zaman can çekişirken, akrep yelkovan arasında, Bir adım öteye gidemezken geceden, Ay ışığını çekerken sinesine, Yıldızlar çekilirken kuytu karanlıklara, Üzün bakır bir çaydanlıkta demleniyordu, Ve ben son sigaramdaki dumanları da hapsediyordum içime, Saat on iki beş geçiyordu. Ekmek bıçağında dilimleniyordu ömrüm. Masum, yalnayak çocukluğum. Umudun kıyısından geçmeyen gençliğim. Ulu orta seriliyordu harami sofrasına. Düş bahçelerim yağmalanıyordu. Herkes payına düşeni alıp giderken, Bütün kimsesizliğimle bütün çaresizliğimle, bütün çıplaklığımla kalıyordum karanlığın koynunda, üşüyordum. Tepeden tırnağa buz kesiyordu yalnızlık. Saat 12'yi 5 geçiyordu. Dişlerimle şafağı sökmek isterken karanlığın göğsünden Gün ağrıyordu saçlarıma tel tel Raylarımdan çıkıyordum Vagonlarım kopuyordu birbiri ardına savruluyordum Bir cinayete kurban gidiyordum Kaza süsü verilmiş Faili meşhul bir ölüm biçiyor ve terzi masasında bir tabuta çivileniyordum. Saat 12.25 geçiyordu.